Biliyorum sen de bugüne kadar Shadow Shaman'ı support gibi oynamaya çalıştın ama çok büyük bir hata içerisindesin. Şimdi sana nasıl oynanır göstereceğim. İhtiyacımız olanlar bir adet Shadow Shaman, bir adet Weaver ve offlane.
Oğlum bu ne lan amına?
Oğlum bu Kej'in manası
Benlik bir şey yok yani.
Hoppa! Kuleye yatan zi. Oo, hepsi geliyor.
Yürüyorum.
Kendimi sıkıştırıyorum. Aha, helal lan sana. Kanka Tekiz de burada kaldı. T P'si de yok. <laughs> Yusuf. Aghanim bitti.
Hakan Hakan Hakan. Ver bana.
Dur bekle bakalım şöyle kenarda. Belki gelirler. <laughs> Çok iyi.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Ya bu anti-mage beni kovalıyor ya.
Siktir git lan.
Vallahi şu an var ya, onun yerinde olsam öyle bağırıp çağırıyordum ki. YouTube Türkiye'nin en iyi range'ini atıyordum eğer. Hoppa! on sekiz regen çıkacak aşağı.
Tabii efendim.
İzle. Ananı sikeyim.
Ay be, çok büyük konuştun.
Tamam, bu oyunu kazandık.
Bak sen paşama ya.
Ananı. Aa, sıkıştı bu gerizekalı burada. Ölür ölür. Kanka böyle bir saçmalık yok. Bu damage kabul edilebilir bir damage değil. Oha.
Celladın geliyor.
Ya. Yusuf bekle geliyorum. Yusuf bekle geliyorum. Ben kaçtım. Wow.
Hakan çok helal lan. Helal lan.
Kanka. Anlaşıldı. Bu video YouTube'a gidiyor.
Sana da atmıyor. Birkaç tane atıyor anasını.
<laughs> G G.
Abi senin omuz falan ağrımadı mı ya?
<laughs>